Ay sonunda geldin, şiştim evde tek başıma. Keti de yok. Beste? Bebeğim ne oldu? Niye ağlıyorsun? O kebap suratlı bir şey mi yaptı sana? Gidiyorsun buluyorsun böyle kroları, sonra ağlıyorsun. Bu iş başlamadan bitecekti Beste.
Bitti anne zaten, bitti. Her şey bitti, yaşanmadan bitti işte. Sen haklıydın, mutlu musun?
Hayatım böylesi daha iyi, inan bana.
Keşke haklı olmasaydın anne. Keşke bir şeyler yaşayabilseydim. Ama bizim için hiçbir ihtimal yok.
Hayatım bir ihtimal biter, bir ihtimal başlar. Aa, mutfağa gideyim, böyle güzel bir şeyler hazırlayayım bize. Neşen yerine gelsin, dizi izleyelim, film izleyelim birlikte. Şey yapayım, patlamış mısır yapayım. Yağsız, tuzsuz patlamış mısır, süper. Tamam mı?
Alo. Bir şey bulabildin mi? Ne?
Mehmet. Belki de yanında uyuyacak kadar büyük bir problem değildir.
İyi sevgilim. Gel. Gel.
Bir daha gitme, tamam mı?
Olur. Çok uzağa gitmedim zaten. Yan odandaydım.
Neyin var sevgilim? Konuş benimle. Bir şey var. Farkındayım ama anlatmıyorsun.
Bilmiyorum. Çok yoruldum. Çok ağır geldi herhalde son yaşadıklarımız. Çok şey yaşadık. Normal değil çünkü bu tüm olanlar. Ben bilmiyorum Mehmet. Gerçekten bilmiyorum.
Sen yine de sakin olmaya çalış hayatım.
Ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Bizi böyle bıraksınlar. Bizi yalnız bıraksınlar, biz de böyle mutlu yaşayalım.
Hayatım, ben Hatice konusunda çok üstüne geldim. Yani ben aynı evdeyiz. Ne bileyim, iyi anlaşırsanız sen de daha rahat edersin diye düşündüm ama hata ettim sanırım.
Konuşmasak olur mu bunları? Boş ver, yan yanayız, biz bizeyiz, baş başayız. Uyuyalım, sarılıp uyuyalım sadece.
Olur hayatım. Uyuyalım.
Gel. Seher. İyi misin? Bir şey mi oldu?
Bir şey olması mı gerekiyor?
Yok, hayır.
Yanına gelmek istedim. Bu gece beraber uyuyalım mı?
Tabii ki.
Döndün. Seni kaybetmekten öyle korktum ki. İçimden ya geri gelmezse diye geçirdim.
Geldim işte. Buradayım işte, yanındayım.
İyi ki buradasın. Evindesin.
Efendim abla.
Alo Aslı, müsait miydin?
Barış'la mı ilgili?
Evet.
Demek öyle Aslı. Demek beni araştırmaya başladın. Nereye gitti bu? Kahretsin.
Tedavi olduğunu biliyordun ama tedavisini tamamlamamış. Yani kontrollerine de gitmiyormuş. Hatta alması gereken ilaçlar çok ciddi ve ağır ilaçlarmış.
İnanmıyorum ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim ben Mehmet'ime? Allah'ım bir şey söyleyemem, katil olur.
Tamam. Eski arkadaşlarından ailesinin evini öğrenmeye çalış. Yani bir gidelim, bir konuşalım, öğrenmeye çalışalım bir şeyler. Sen de sakin olmaya çalış, tamam mı?
Ne işin var senin burada?
Sen ne yapıyorsun Barış? Aslı'nın evinde güvenlik mi oldun bu kadar şey yaşanmışken?
Bana çocukmuşum gibi davranma.
Her şeye baştan mı başlamak istiyorsun oğlum? Kendine bu kadar zarar verdiğin yetmedi mi? Hadi gel biraz konuşalım.
Benim işime karışma. Aslı ya da herhangi başka biri. Eğer sana gelip de beni sorarsa tek bir kelime bile etmeyeceksin. Yoksa beni ömür boyu kaybedersin. Anne.
Barış!